Evet, efsane geri döndü.
<laughs> Balık tutamayan balıkçı.
Az solistler sonradan çıkar ortağım. Belli olmaz, bakarsın.
Gerçek benimki hep böyle oluyor. Bir jübile yapıyorum. Balığın zalımını yakalıyorum.
İçinden geçiyorsun değil mi? Yak bir cigara. Bir de Müslüm Baba aç.
Açayım hemen.
Tamam. Adam efkarın dibine vuruyor ya.
Ha.
Evet. Şimdi <laughs> damardan girecek gene.
Evet, istekleri alalım.
Evet arkadaşlar, isteklerinizi söyleyin. Bir sonraki avda <laughs> isteklerinizi çalalım.